Neler oluyor Davut Paşa?
Bir şey olduğu yok Sir Henry. Sakin olun.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz paşam? Bu adam daha dün bizi öldürmeye çalıştı. Şimdi gidip İngilizlere mi veriyorsunuz?
Sen kendini ne zannediyorsun Mustafa Efendi? Padişahımızın buyruğuna karşı mı geliyorsun? Bu adam İngilizlere teslim edilecek, o kadar. Padişah buyruğuyla buraya gelmiş olan bir paşaya hükmetmek mi istiyorsun?
Hayır. Bilakis.
Haddini bileceksin Mustafa, haddini. Senin karşında hükmedeceğin bir Kadı Gıyasettin yok artık. Aması maması yok Mustafa. Sen bir eşkıya gibi buraya baskına mı geldin? Ne istersin?
sıfır sıfır bir, buraya gel.
Eğer bir daha İstanbul'a ayak basarsan...
Sen kimin yanında kimi tehdit ediyorsun? Yeter!
Mustafa. Gidelim kardeşim, boş ver.
Görüyorum ki değiş tokuş konusunda padişahı ikna edebilmişsiniz.
Çok zor olmadı. Bana güveni tamdır.
Benim de öyle Davut Paşa. Duyduklarımız demek doğruymuş. Mustafa ve Ali istihbarata geçmişler.
Öyle oldu. Sadece Kadı Gıyasettin'in ricası üzerine teşkilatı aldık. Lakin kendilerini hala zabit zannediyorlar.
Oysa ki milletler arası ilişkilerde biraz zeka gerekir değil mi? Sizinle çok ama çok iyi anlaşacağımıza eminim.
Bence Davut Paşa çok güzel oynadı birader.
Yemin ederim ecnebi tiyatro kumpanyalarında rol kesecek adammış. Ne zaman kızıyor, ne zaman numara yapıyor anlamıyorum.
Boş ver be kardeşim. Bu Henry denilen kraliçe çocuğu bile bu zorkayı yuttuysa Davut Paşa işini iyi yapıyor demektir.
Şu hastane olayından bir şey çıktı mı acaba?
İnşallah çıkmıştır bu Mustafa.